Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. T Y T Tarih'te bugün sizlerle Dünya Gücü Osmanlı konusunda ikinci bölümdeyiz. İlk bölümde Fatih Sultan Mehmet'e ve ikinci Bayezid'e bakmıştık. Bu ikinci bölümde ise Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve Sokullu Mehmet Paşa dönemine bakacağız. Niçin Sokullu dediğimi de göreceksiniz. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü ve edebiyat ders içeriklerine, soru çözümlerine, aynı zamanda sosyal bilim denemelerine erişebilirsiniz. Bu videonun P D F'ine de açıklama kısmındaki linkten erişebilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi bakalım derse başlayalım. Şimdi Yavuz Sultan Selim'le başlangıç yapalım. Şimdi Yavuz Sultan Selim nasıl hani hükümdar olduğunu geçen dersin son bölümde size anlatmıştım. Kırım Han'ın kızıyla evlenmesi, babasıyla savaş yapması, savaşı kaybetmesi ama devlet adamlarının desteğine bulunması onun özellikle hükümdar olmasını sağlayan önemli nitelikti. Cesareti, Yavuz lakabını alması da oradan gelecek. Tabii e, tahta geçer geçmez hemen kardeşleriyle mücadeleye başlayacak. Şehzade Korkut'u boğduracak. Şehzade Ahmet'e yakalanıp idam edecektir. Böylece taht için mücadele edebilecek herhangi bir kişi ortada kalmıyor. Tabii e, bu kavgaların önüne geçip merkezi otoriteyi sağladıktan sonra Yavuz Sultan Selim hemen sefer hareketine girişilecek. Çünkü onun hükümdar olmasını sağlayan en önemli unsur e, babası ikinci Bayezid'in döneminin pasif geçmesidir. Özellikle askerin, devlet adamlarının bir türlü kendini sahada bulamaması, savaş alanında bulamaması ve bunun üzerine siyaset geliştirememesi Yavuz Sultan Selim'i tahta geçiren en önemli nitelikti. O da hemen bunun için harekete geçecek. Doğu seferlerine başlıyor. Doğu seferi oldukça önemli. Öncelikle Safevilerle bir Çaldıran Savaşı var. Niye Safevileri önce hedef olarak gösteriyor? Çünkü Yavuz Trabzon'da şehzadeyken ortaya patlak veren bir isyan hareketi vardı. Şahkulu ayaklanması. Bunu yakinen gördüğü için ilk olarak buraya bir e, harekete gelişiyor. Çaldıran Savaşı'nda Safeviler mağlup edilecektir ve Doğu Anadolu'daki Osmanlı egemenliği iyice pekişmiş olacaktır. Hemen onun akabinde Güneydoğu'ya doğru geliyor. Turnadağ Savaşı'nda Dulkadiroğlu Beyliği ortadan kaldırılıyor. Bakın, Dulkadiroğlu Beyliği ele geçirilen son beyliktir. Çünkü Ramazanoğulları Osmanlı otoritesini zaten kabul ettiği için Osmanlı otoritesini kabul edip varlıklarını devam ettiriyorlar ama otorite olarak Osmanlı'ya bağlılar. Böylece Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmış oluyor. Tamam, unutmayalım. Bu şekilde ifade edelim. Doğu Seferi ile beraber Çaldıran ve Turnadağ Savaşları demek ki Osmanlı'nın Anadolu üzerindeki, Doğu Anadolu üzerindeki topraklarda egemenliğini iyice pekiştirmiş oluyor. Tabii akabinde Osmanlı Memlük ilişkileri var. Biliyorsunuz Hicaz su yolları, Dulkadiroğulları'nın varlığı, bunlar Osmanlı Memlük ilişkilerini e, bozan temel problemlerdi. E, önceki dönemlerde ufak çaplı çatışmalar olmasına karşın savaş Yavuz Sultan Selim dönemine denk geliyor. O, e, önce bin beş yüz on altı Mercidabık, sonra bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşları. Bu savaşlarla beraber Memlük Devleti ortadan kaldırılacaktır. Memlük Devleti Abbasi Halifesini e, burada koruduğu için, himaye ettiği için halifelik de Osmanlı'ya geçmiş oluyor. Şimdi bakın bin beş yüz on yedi tarihi çok enteresan bir tarih, bir yıl. Çünkü Osmanlı işte kutsal toprakları ele geçirip halifeliği kendine taşıyıp teokratik yapısını güçlendirirken Avrupa'da bin beş yüz on yedide reform hareketleri başlayacaktır. Martin Luther Wittenberg Kilisesi'ne doksan beş maddelik bildiriyi asacak ve hani o dinin toplumsal ve siyasal hayat üzerindeki baskısının e, artık kırılmaya başlandığı ilk çekirdeği ortaya atıyor. Şimdi enteresan bir tarih olduğunu söylemiştim. E, tabii Yavuz Sultan Selim sekiz yıl tahtta bulunuyor. Bu sekiz yıl süre içerisinde işte dört önemli büyük savaş var. Bu savaşlarla gerek Doğu Anadolu gerekse işte kutsal topraklar ele geçiriliyor. Osmanlı toprakları çok geniş bir coğrafyaya doğuda ulaşacaktır bu dönemde. Aynı zamanda hazine de böyle altınla doluyor. Hatta Yavuz Sultan Selim'in bir vasiyeti vardır. Her kim ki e, hazineyi benim doldurduğum altından daha fazla altınla doldurursa Hazine-i Hümayun'un mührü o hükümdarın mührüyle e, mühürlensin. Ama dolduramazsa benim mührüm kalsın demiştir. Ve hiç kimse Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı hazinesini güçlendirdiği kadar güçlendirememiştir. Bir de Yavuz döneminde Anadolu'da patlak veren bir e, Bozoklu Celal isyanı var. Bu isyan e, Türkmenlerin özellikle Osmanlı yönetiminden hoşnut olmaması ve taşradaki problemler üzerine şekillenecektir. Bu isyan bastırılıyor ancak Bozoklu Celal isyanı özellikle on yedinci yüzyılda patlak veren taşradaki tüm isyanlar içinde ortak bir adla kullanılacaktır. Celali isyanları, çünkü hepsinde sebepler aynıdır. Onun ilk noktası da bu dönemde, onu da ifade edeyim. Yavuz Sultan Selim dönemi için T Y T bağlamında ifade edebileceğim genel bilgiler bu şekilde. Sorumuza gelelim. Yukarıda verilen gelişmelerden hangilerinin Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi sonucunda gerçekleştiği savunulabilir? Şimdi Mısır Seferi'ni söyledik, halifeliğin gelmesi söyledik. Bununla beraber birçok önemli unsur da var. Soruyla beraber söylemek istedim bu kısmı. Şimdi devletin teokratik yapısı güçlenir. Ne dedik? Halifelik Osmanlı'ya geçti. O zaman teokratik yapı kuvvetleniyor. Tamam. Baharat yolunda denetim sağlanması. Mısır topraklarını düşünün. Baharat yolu nereden başlıyordu? Hindistan'dan Avrupa'ya kadar ulaşacaktır. Hindistan'dan Avrupa'ya kadar ulaşan bu yol Mısır topraklarından da geçiyor. E sen Mısır'da ele geçiriyorsan o zaman baharat yolunun bu kolunun Osmanlı'ya geçtiğini söyleyebilirsin. Biri aldık mı aldık, iki aldık mı aldık. Doğu Akdeniz'de e, Osmanlı egemenliğinin artması. Mısır nerede? Doğu Akdeniz'de. E, Osmanlı biliyorsunuz Ege ve Akdeniz'in özellikle bizim güney kısımlarına e, egemen durumda ama Mısır'ın da ele geçirilmesi Doğu Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini iyice arttıracaktır. O zaman bunu da alırız. bir, iki, üç doğru cevap. İşte Mısır seferiyle beraber kazanımlar buradaki üç maddede yer alıyor. Unutmayalım.
Devam edelim. Kanuni Sultan Süleyman. Yavuz Sultan Selim'in zaten e, tek oğludur burada. Onun ölümünden sonra başka erkek kardeşi olmadığı için de taht mücadelesi olmadan direkt olarak Osmanlı tahtına çıkıyor. Tabii e, Kanuni Sultan Süleyman, birinci Süleyman tahta çıktığı zaman babası zaten hazineyi altınlarla doldurmuş. Yani inanılmaz güçlü bir hazineyle Osmanlı tahtına çıkıyor. Onun kırk altı yıl Osmanlı tahtında oturmasının aslında temeli Yavuz Sultan Selim'in çok güçlü bir devlet hazinesi ve gerçekten güçlü bir askeri mekanizma ona bırakmasıdır. Ama e, Kanuni'yi de küçümsemeyelim. Onun kırk altı yıl boyunca gerçekleştirmiş olduğu reformlar, e, aynı zamanda Osmanlı askeri sistemini geliştirmesi, e, çıkarmış olduğu önemli yasalar, kanunlarla zaten Kanuni lakabıyla bilinecektir. Çok önemli bir devlet mekanizması oluşturmasına sebebiyet veriyor. Bir dipnot, en uzun süre Osmanlı tahtında oturan zaten Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl. Çok önemli bir süredir. En kısa ise beşinci Murat'tır. doksan üç gündür. Akli dengesi yerinde olmadığı için üç aylık bir süreçte Osmanlı tahtında oturuyor. Onu da ifade edelim. Sorumuza gelelim. Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktığında taht kavgalarının rastlanmamasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? E şimdi erkek kardeşi yok. Bu yüzden taht için rakip yoktur. Devletin güçlü bir orduya ve dolu bir hazineye sahip olması bir etken değildir. Eğer başka şehzadeler olsaydı mücadele olurdu. Yeniçerilerin hükümdarı desteklemesi, e, bu da bir mücadele niteliğidir. Mesela Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkmasında e, diğer şehzadeler var mıydı? Var mıydı? Yeniçeriler kimi destekledi? Cesaretinden dolayı Yavuz Sultan Selim'i destekledi. Ama diğer kardeşlerle mücadele vardı. Demek ki bu bir etken değil. O zaman yalnız birinci seçenek bu durumun ortaya çıkmamasının temel sebebidir. Devam edelim. Kanuni döneminin başlıca iç isyanlarına bakalım öncelikle. Canberdi Gazali isyanı. Bu isyan Memlük komutanlarından Canberdi Gazali tarafından ortaya çıkarılan temel amaç da tekrardan Memlük Devleti'ni kurma amaçlıdır. İsyan kısa sürede bastırılacaktır. Ahmet Paşa isyanı. Şimdi Osmanlı geleneklerine göre birinci vezirdir Ahmet Paşa. Piri Mehmet Paşa görevi bıraktıktan sonra sadrazam olmayı bekleyecektir. Ancak Pargalı İbrahim Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın hem şehzadeliği döneminde arkadaşıdır, onun kuludur, hem de has odabaşısıdır tahta çıktıktan sonra. Pargalı İbrahim Paşa sadrazam olacaktır. E bu da teamüllere aykırı. Bunun üzerine Ahmet Paşa hoşnutsuzluk çıkaracak. E, bunu gören devlet adamları da e, zaten hükümdara durumu bildirdikten sonra Ahmet Paşa Mısır'a tayin edilecektir vali olarak. Buraya giden Ahmet Paşa Mısır'da bir iç ayaklanma başlatıyor. Pargalı İbrahim Paşa bölgeye gönderilecek ve bu iç e, isyan bastırılarak e, Ahmet Paşa'nın kellesi alınacaktır. Bunu bu şekilde ifade edelim. Kalender Çelebi isyanına gelelim. Tımarları elinden alınan e, ve bunu da bahane eden Kalender Çelebi tarafından başlatılan isyan E, tımarları geri verilerek bastırılacaktır. Baba Zun'un isyanı ise e, özellikle vergi sorunu için başlayan bir e, ayaklanmadır. E, Yozgat'ta Bozoklu bir beyi olan e, Baba Zunun tarafından isyan da bastırılıyor. Bunun dışında birçok daha isyan var böyle. İşte Molla isyanları var, farklı İstanbul'da çıkan farklı isyanlar var. E, aslında kırk altı yıllık bir dönemden bahsediyorsunuz tabii. Çok uzun bir süreç burası. E, sadece hani o mekanizmada değil, devlet içinde de çekişmenin olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Mesela Şehzade Mustafa, Kanuni Sultan Süleyman tarafından idam edilecektir. otuz sekiz yaşındadır idam edildiğinde. Bakın otuz sekiz yaş duraklama döneminde, gerileme döneminde birçok Osmanlı Sultanı'nın yaşından daha ötedir. Yani yedi yaşında, sekiz yaşında, dokuz yaşında, on iki yaşında, on yedi yaşında tahta çıkan hükümdarlar biliyoruz. Bu yüzden e, şimdi kırk altı yıllık bir süreç. Doğal olarak şehzadeler büyümüş, hepsi yetişmiş. Yani yaşlılık sürecine gelmişler artık böyle. Herkesin bir beklentisi var kendi gayeleri üzerine. E, gerek Şehzade Mustafa'nın idam edilmesinde, gerek Bayezid'in isyan ederek babasına e, önce işte İranlara sığınması, daha sonra İranlardan alınarak idam edilmesinde, demek ki sadece hani e, toplumun belli niteliklerinde değil, devlet iç mekanizmasında bile e, çatırdamanın olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Kanuni dönemi iç isyanlarından biri değildir? Ahmet Paşa Kalender, Canberdi ve Babazun'un bu dönemde Şeyh Bedrettin isyanı hatırlayın ikinci Mehmet döneminin bir ayaklanmasıydı. O e, Fetret döneminin yaratmış olduğu etkiyle ortaya çıkan Osmanlı'daki ilk dini sosyal içerikli bir isyan diyebiliriz. Devam edelim. Kanuni döneminin diğer gelişmelerine gelelim. Belgrad fethediliyor. Bakın Belgrad ve Rodos aslında alınan yerler. Karada Belgrad, e, denizlerde Rodos. Neresiydi buralar? Fatih Sultan Mehmet tarafından kuşatılan ancak alınamayan yerlerde değil mi? İşte Kanuni ilk olarak bu noktaları almasının temel sebebi mesajdır. Bakın biz aynı şekilde Avrupa'ya ve dünyaya hükmetmeye devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Algısını yaratmaktır. Mohaç Meydan Muharebesi iki saatlik bir süreçte Macar ordusu yok edilecektir. Viyana kuşatılacak ancak kış şartlarından dolayı alınamayacaktır. Almanya seferi düzenlenecek bin beş yüz otuz ikide. Karşıya hiçbir kuvvet gelemiyor. Avusturya ile İstanbul Antlaşması, diğer adıyla Pargalı, e, Pargalı demeyelim de İbrahim Paşa Antlaşması imzalanıyor. Bu antlaşma enteresandır. Bu antlaşmada bir ifade var. Osmanlı sadrazamı Avusturya kralına eşit. Osmanlı'nın siyasi ve diplomatik bakımından Avusturya ve Avrupa'ya üstünlüğünü gösteren bir maddedir diyelim.
bin beş yüz otuz sekizde Barbaros Hayrettin Paşa Preveze Deniz Muharebesi'nde Haçlı donanmasını, Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını e, mağlup edecektir. E, bu zafer e, aynı zamanda günümüzde Türk Günü, e, e, donanma günü olarak da kutlanıyor. Yine Akdeniz'in bir Türk gölü olmasını sağlayan, Osmanlı'nın sadece karada değil denizde de çok önemli bir e, devlet olduğunu gösteren bir zaferdir. İran'la düzenlenen seferler sonucunda Amasya Antlaşması imzalanıyor. Amasya Antlaşması iki devlet arasında imzalanan ilk antlaşmadır. Ee, yine bu dönemde Matruk Nasuh var. Onun Irakayn seferine ele almış olduğu Beyan-ı Mezaneli Irakayn eseri oldukça önemli. Yine Piri Reis, Seyid Ali Reis gibi e, önemli reisler var. Hindistan üzerine dört önemli sefer düzenleniyor. Ee, özellikle Osmanlı'nın bu e, baharat yolunu, İpek yolunu ele geçirmesinden sonra Avrupa'da bir coğrafi keşifler hareketleri var. E, bunun üzerine de Piri Reis ve Seyid Ali Reis gibi e, önemli donanma komutanları da bölgeye gönderilecek. Ancak Osmanlı başarısız olacaktır. Başarısız olmasında birçok önemli nedeni var. Osmanlı donanmasının denizlere burada hazır olmaması, güçlü gemilerin olmaması, coğrafi bilgi eksikliği, birçok neden söylenebilir burada. Ancak bu seferler sonucunda Piri Reis, Kitab-ı Bahriye, Seyid Ali Reis ise Memleketlerin Aynası adına gelen Miratül Memalik adlı eserleri ortaya çıkaracaktır diye. Evet, Kanuni Sultan Süleyman dönemi temel nitelikleriyle bu şekilde diyebiliriz. Ee, bakayım, evet, Sokullu'ya geçiyorum daha sonra. Ee, şimdi Kanuni için şunu da söylemekte fayda var. Her ne kadar e, kırk altı yıllık bir süreçten bahsetmiş olsak da aslında ondan sonraki dönemlerdeki bozulmaları ortaya çıkaran bir niteliktir bu dönem. Çünkü e, devletin iç mekanizmasında ulema sınıfı arasındaki çekişmeler, e, kadınların e, devlet işlerine müdahil olması, e, aynı zamanda bazı kuralların kaidelerini çiğnenmeye başlanması daha sonraki dönemlerdeki toparlanma evresini e, zora sokacaktır. E, aslında hani o çatırdamanın başladığı, ilk filizlendiği dönem olarak da söyleyebiliriz. Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Haçlı donanmasına karşı kazandığı Preveze Deniz Savaşı'nın e, günümüzde yıl dönümü donanma günü olarak kutlanıyor. E, bu aşağıdaki hangisinin göstergesidir? Şimdi bak, o zamanlardaki bir gelişme bugün bile kutlanmaktadır. O zaman sen dersin ki Türk tarihinde bir süreklilik vardır. Çünkü şu an Osmanlı Devleti mi devam ediyor? O zafer e, Osmanlı'nın değil miydi? Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorsun ama o zafer bugün bile kutlanıyorsa Türk tarihinde hani o devlet bu devlet değildir. Bir süreklilik vardır. Osmanlı da biziz, Selçuklu da biziz, Göktürk de biziz, Uygur da biziz, Asya Hun da biziz. Hepsi biziz. Bir sürekliliğin göstergesidir burada. Sadece isimler değişmiştir. Türk kadim tarihi süreklilik göstermektedir. Unutmayalım. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Gelelim Sokullu Mehmet Paşa dönemine. Bu dönem niçin böyle adledilmiş? Şimdi Sokullu Mehmet Paşa Kanuni Sultan Süleyman döneminin son sadrazamıdır. Gerek ikinci Selim döneminde gerekse üçüncü Murat'ın ilk dönemlerinde de sadrazamlık yapacaktır. Çok bilge, çok önemli bir devlet adamıdır ee, ve ele almış olduğu faaliyetlerle beraber de çok ön plana çıkan bir isim. Bu yüzden e, hani bu dönem sadrazamlıkta kaldığı o dönem kendi adıyla anılacaktır. Şimdi e, ikinci Selim döneminin tamamında, üçüncü Murat'ın da ilk dönemlerinde söylemiştik. E, onun döneminde Yemen Osmanlı'ya bağlanıyor. Sakız Adası fethediliyor. Demek ki bakın e, gerek Kuzey Afrika topraklarında gerek Akdeniz'de bir etkinlik hakim. Yine Kıbrıs fethediliyor. Her ne kadar Kıbrıs'ın fethedilmesini ikinci Selim isteyecektir. Sokullu Mehmet Paşa buna karşıdır. Çünkü Kıbrıs'ın alınması ilk etapta e, Avrupa'ya karşı bir Haçlı uyanmasına sebebiyet verebilir diyor. E, adam da hakikaten haklı çıkıyor. Yani Kıbrıs'ın alındıktan sonra bir Haçlı donanması hazırlanarak İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı yeniliyor. İnebahtı Deniz Savaşı Avrupa'da yenilmez Türk algısını yıkan bir savaştır. Artık Osmanlı'nın bile Avrupalılarca yenilebileceğini anlaşılıyor. E, tabii biliyorsunuz Sokullu Mehmet Paşa'nın tarih vecizlerine geçen o sözü var. Neydi? Yani biz Kıbrıs alarak sizin kolunuzu kestik. Siz e, donanmamızı yakarak sakalımızı yaktınız. Hani kesilen kol yerine gelmez, asla yerine gelmez ama e, yakılan sakal kesilirse daha gür çıkar. Tabii sakal kol geç. <laughs> Yani bunu geçeceksiniz. Yenilgi e, Sokullu Mehmet Paşa'ya karşı devlet içerisinde büyük bir muhalefetin doğmasına da sebebiyet veriyor ki üçüncü Murat döneminde e, Sokullu Mehmet Paşa'nın öldürülmesinde e, işte bu olayın çok önemli etkileri vardır diyelim. E, devam edelim. E, Tunus alınacak. Kuzey Afrika fethi tamamlanacak. Vadi Sevr Savaşı'nda Fas Osmanlı'ya e, eline geçecek. Yine Sokullu Mehmet Paşa, Don Volga, Süveyş Kanalı ve Kar, e, Karadeniz Marmara Kanalı projeleri var. Bunları e, hayata geçirmeye çalışıyor ancak hiçbiri de hayata geçmeyecek. Sokullu Mehmet Paşa da bu şekilde. Enderun'da yetişmiş bir devlet, devşirmiş bir devlet adamı. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa için şunu da söyleyelim. Bakın hazır buradan girmişken. Şimdi Enderun'da yetişen insanlar mesela Kaptanı Derya olabilir, vezir olabilir, sadrazam olabilir. İşte e, has odabaşı bunlar olabilirsiniz. Ama Enderun'dan yetişen devşirmeler Şeyhülislam olamaz. Bu zaten kültür medeniyet kısımlara geldiğim zaman değineceğim. İşte kazasker olamaz. Niye? Çünkü bunlar olabilmek için tamamen medreseden yetişmeniz gerekiyor. Enderun'dan değil, medrese çıkışlı olup Türk ve İslam gelenekleriyle iyi bir şekilde yetişmeniz gerekiyor. Bunu da özellikle dipnot olarak sizlere söyleyeyim. İkinci Murat değil, üçüncü Murat, ikinci Selim ve Kanuni dönemlerinin sadrazamıdır. iki ve üç doğru cevap. Evet.
Böylece burayı da değinerek e, Dünya Gücü'nün ikinci bölümünde tamamlamış olduk. İki bölümde Dünya Gücü Osmanlı'yı da kapattık. Artık gelecek e, dönem e, derslerden itibaren on yedinci yüzyıl Osmanlı'ya bakacağız. Şimdi bilmesi gereken kavramlar geçen derstekiyle aynı. E, hemen geçen dersteki sorumuzu çözelim. İstanbul'un Osmanlı Devleti tarafından fethedilmesi Avrupa'da derin bir üzüntüyle karşılanırken fethin sonuçları ise Avrupa tarihinde ciddi gelişmeler yaşanmasında etkili olmuştur. Yukarıdaki bilgi göz önüne alındığında sonuçlarından hangilerinin Avrupa'da siyasi yapısının değişmesinde etkili olduğu söylenebilir? Bakın siyasi olarak ele alacağız. Boğazların denetiminin Osmanlı Devleti'ne geçmesi, e, bu Avrupa'nın siyasi yapısı diyor. Bu Osmanlı'yı ilgilendiren bir e, nitelik olarak burada söylenebilir. Bizans İmparatorluğu'nun yıkılması e, bu, e, niteliğinde Avrupa'daki siyasi e, yapının değişmesinde önemli. Niye? Çünkü e, Avrupa'da meydana gelen e, o farklılaşmanın, Bizans'ın varlığının yok olmasının ve oraya yeni adımların atılması bir nitelik olarak söylenebilir burada. E, ama en önemlisi kale ve surların toplarla yıkılabileceğinin öğrenilmesi. Şimdi kale ve surların yıkılmasının öğrenilmesi neyi yıkabilir burada? Feodalite değil mi? Feodaliteyi burada alırsın. Şimdi feodalite biliyorsunuz derebeylik sistemiydi ve derebeylerin büyük kaleleri vardı. Bu kalenin surlarla yıkılabileceğini anlaşılması Avrupa'da feodal yapının yıkılmasında aynı zamanda da güçlü yeni imparatorluk yapılarının şekillenmesinde etken olacaktı. Bir imparatorluğun yıkılması Avrupa'da yeni bir siyasi güçlerin ortaya çıkmasına, yine kale ve surların da yıkılabileceğini anlaşılması, işte yeni çıkan bu krallıkların da derebeylikleri sona erdirerek kendi yapılarını oluşturmasında önemlidir. iki ve üçü burada doğru olarak kabul edebiliriz. Bu dersteki çözümümüze gelelim. Yavuz'un Ridaniye Savaşı'nı kazanarak Memlüklere son verip halifeliği Osmanlı'ya taşıdığı bin beş yüz on yedi yılında Avru-, e, Almanya'da Martin Luther Vatikan'a karşı isyan ederek Wittenberg Kilisesi'nin kapısına doksan beş maddelik bildiri asıp reform hareketini başlatmış. Bu durumla ilgili yorumlardan hangisini yapamayız? Hadi bakın yorumlarınızı yapın. Yorum kısmında mutlaka yazın. Kendinize çok çok dikkat edin. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.